Değerli gençler, hepinize kolaylıklar diliyorum. Bugün size kısaca mutlak değer ve mutlak değerin tanımı üzerinde bir iki şey söyleyeceğim. Şimdi mutlak değer kısaca şöyle tarif edilebilir. Bir sayının sıfıra olan uzaklığı. Bir sayının sıfıra olan uzaklığı. O zaman şunu anlıyoruz yani eğer bir sayının sıfıra olan uzaklığından bahsediyorsanız negatif bir şey söyleyemezsiniz. Kısaca bir örnek vermiş olalım. Örneğin Bursa ile İstanbul arası atıyorum tabii kafadan eksi 200 kilometre değildir yani. 200 kilometredir. İster yönünüz pozitif olsun, <laughs> ister negatif olsun. Yani ister geri geri İstanbul'a gidin, ister ileri ileri İstanbul'a gidin gelin, fark etmiyor. Sonuçta senin aldığın yol bellidir, sabittir, metredir ve değişmez. Dolayısıyla mutlak değer dediğimizde genelde kesinlikle sonucu nedir diyoruz? Pozitiftir diyoruz yani. Mutlak değerin sonucu pozitiftir. Mutlak değerin içerisine yazacağın ifade pozitif veya negatif olabilir. Onda herhangi bir problem yok. Ama kesinlikle bu işin sonucu pozitiftir. Yani demek istediğimiz şey şu. Diyelim ki elimizde şöyle bir sayı doğrusu olsun. Burası 0 olsun. Şurası 10 olsun. Burası da kim olsun? Eksi 10. Şimdi 10 sayısının sıfıra olan uzaklığını ifade etmek için 10 birimdi de diyebiliriz. Veya mutlak değeri belirtmek için şöyle iki tane çizgi çiziyoruz. Araya 10 yazdığımızda eşittir kim diyoruz? 10. Burası pozitif olduğu için zaten herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi gelelim eksi 10 noktasına veya eksi 10'un sıfıra olan uzaklığına baktığımızda ise değerli gençler, ben buraya eksi 10 yazdığımda kısaca aklında kalsın diye söylüyorum. <clears throat> Bakın aklında kalsın diye söylüyorum. Şu araya bakacağım. Ben bu araya da bu arada kim var? Eksi 10 var. Yani negatif bir sayı var. Negatif bir sayı varsa lütfen bunun başına ne getir? Eksi getir. Eksi ile eksinin çarpımı ne olur? 10 olmuş olur. Kısaca bu. Şimdi öğrencimiz nerede sıkıntı yaşıyor? Sıkıntı yaşadığımız yer şurası. Eğer diyelim ki bir yerde mutlak değer x dediğimizde, bakın x dediğimizde ben x'in ne olduğunu bilmiyorum. X ile ilgili herhangi bir tahminim veya herhangi bir elimde veri yok. Sorunun üst kısmında alt kısmında herhangi bir şey yok. Sadece mutlak değer x demiş. O zaman diyorum ki madem böyle vermiş mutlak değer x, ben bunu x gibi çıkarırım. Ne zaman? Eğer benim x'im sıfırdan büyük ise, yani pozitifse. 0 olur. Ne zaman? Eğer x eşittir 0 ise, burada yapılacak herhangi bir durum yok. Eksi x'tir. Ne zaman? Eğer x'iniz sıfırdan küçük ise.
Yani x'iniz sıfırdan küçük ise o ne olur? Başına bir tane daha eksi 1 diyebilirsiniz. Bazı kaynaklarda eksi diyebilirsiniz. Fark etmez. Sonuçta onun başına onu pozitif yapabileceğin bir değer getirmen gerekiyor. Şimdi değerli gençler, bir de özellikle şöyle mesela bir örnek vereyim. En çok yaşadığımız sıkıntılardan birisi bu. Mesela örneğin x küçüktür y küçüktür kim olsun? 0 olsun. Şimdi burada her iki sayımız da kimmiş? Negatif. Benim x'im de negatif ve y de negatif. Peki bana şöyle bir şey sorsun. Mesela x eksi y'nin mutlak değeri artı y eksi x'in mutlak değeri acaba nedir diye bir soru sorulmuş olsun. Şimdi ben dedim ya, ne yapmam gerekiyor? Evvela şu mutlak değerin içerisindeki şu ifade pozitif midir, negatif midir? Şurası pozitif midir, negatif midir? Buna karar vereceğim. Bütün mevzu bu. Şimdi buna karar vermek için illaki bir iki şey var. Ya burada tahmin yürüteceksin. İyi bir sayı bilgin olacak. Tahmin yürüteceksin veya eğer böyle bir şey yapmak istemiyorsan yavrum bak sana şu yukarıda verilmiş olan ifadeyi kullan. Bak şöyle aşağı hemen alıveriyorum. X eksi y. Yani y'yi ne yaptık gençler? Bu tarafa aldık. Küçüktür 0 olmaz mı? Ya da diğer bir deyişle eğer x'in y'den küçük ise lütfen her iki tarafa neyi ekle? Eksi y'yi ekle. Eşitsizlik bozulmaz. Dolayısıyla gençler x eksi y sıfırdan ne olur? Küçük olmuş olur. Demek ki x eksi y sıfırdan küçükse o zaman karar veriyoruz. Burası nedir bizim için? Negatif. Peki x küçüktür kim? Y. Peki bir de y eksi x varmış. Yani her iki tarafa eksi x ekle veya x'i diğer tarafa at. 0 küçüktür x eksi y y eksi x olmaz mı? Demek ki y eksi x burada nedir? Pozitiftir. O zaman burası da kim? Artı. Eğer burası eksi ise değerli gençler hemen eşittir diyorum. Başına eksi getireceksiniz. Eksi x eksi y artı şurası ne olacak? Aynen çıkmış olacak. Y eksi kim? X. Şimdi bu eksiyi dağıtalım. Eksi x artı y olur. Artı y eksi x. Şimdi buradan iki tane y bir de eksi x eksi x eksi 2x eder. İster bunu böyle yaz, istersen eksi 2x artı 2y de, herhangi bir problem yoktur. Yani kısaca mutlak değerin tanımı azıcık da olsa böyle. Hepinize kolaylıklar diliyorum.